Değerli yabancılar, bir kişi geçerlilik süresi sona ermiş pasaport ile ikamete başvuruda bulunabilir mi? İkamet izni için başvuracak yabancılarda talep ettikleri ikamet izni süresinden 60 gün daha uzun süreli pasaport ya da pasaport yerine geçen belgeye sahip olmaları şartı aranmaktadır. Dolayısıyla geçerlilik süresi sona ermiş pasaport ile ikamet izni başvurusu yapılamaz. E-ikamet sisteminden süresi geçmiş pasaport ile ikamet izni müracaatında bulunabilir. Geçerlilik süresine yeni pasaportunuzun geçerlilik süresini yazabilirsiniz. Ancak yabancının ikamet izni değerlendirilirken talep ettikleri ikamet izni süresinden 60 gün daha uzun süreli pasaport ya da pasaport yerine geçen belgeye sahip olmaları şartı aranmaktadır. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın ama sakın vizesiz kalmayın.